Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün Roblox'ta bir tane kıyafet hilesi göstereceğim. Arkadaşlarınız var, şimdi ben bu kıyafeti alacağım deyip kandırmak gibi. <clears throat> Siz benim faremi görmüyorsunuz ama şurada yukarıda Robux işareti var. Ona sağ tık yapıp incele diyorsunuz. Dedikten sonra bu burayı açıyor. Siz ise siz ise arkadaşlar burayı şu gördüğünüz yere yapacaksınız. Oraya tıklayıp buraya iki kere sol tık atın. Durun. Buraya mesela yüz da burada yüz Robux var ama sahte bu. Biliyorsunuz, yeniliyorsunuz. <clears throat> Hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Yenildikten sonra zaten Robux'unuz gidiyor. Bunu da benden öğrendiniz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Heron Papi ile de oyun oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Bye bye.